Bitki çayı yaptım, sakinleşirsin. Ya şekerim kusura bakma ama ne var bunda bu kadar delirecek? Yiğit'i bilmiyorsun sanki. Duygularını biraz yüksek yaşayan bir arkadaşımız. Ya bir bardak su ver desen musluklu bidon paketleyip yolluyor.
İyi de Derya, ben ondan hiçbir şey istemedim ki. Kendisi geldi benim hayatıma musallat oldu.
Ya verdiği zararı telafi etmeye çalışıyor. Tamam haklısın. Yani yaptığı teklifte de bu yangın falan. Haklısın ama Yiğit bu. Hep böyleydi. Başka birini gösterip Yiğit'i mi verdiler?
Benim bildiğim Yiğit bana aşıktı. Benim için dünyaları yakardı. Ben de sandım ki o panoları da bana aşık olduğu için yaktı. Beni sevip de kavuşamadığı için görmeye dayanamıyor sandım.
Ya belki de öyledir hala. Bilmiyorum ki. Ya bu kadar kumpas hazırlamaz herhalde.
Benden vazgeçmiş Derya. Benden gerçekten vazgeçmiş ya. İnanabiliyor musun ya? Ya beni de kandırdı ya.
Ya kalbime gömdüm, bitti gitti tribi atıyor.
Ya ben de öyle sandım. Salak gibi gittim öptüm onu.
Ne yaptın? Öptün mü? Aa.
Buz gibiydi Derya, buz. Gerçekten vazgeçmiş benden. Nasıl bu kadar hızlı yapabiliyor ki anlamıyorum. Ben yapamıyorum. Yapamıyorum.
Sibel, yani kardeşi var ya, yani kardeş mevzusu var ya arada.
Ee, kardeşiyle görüşüyorlar ama kavga etseler de görüşüyorlar. O nasıl olacak?
Kardeş canım onlar. Et tırnaktan ayrılır mı? Seninki de laf.
Ha, yangında ilk yakılacak benim öyle mi? Beni kurban verip yine aile kurdular. Oh aferin. Bravo onlara. Bana ahlak taslayanlara bak ya, sahtekarlar.
E sen de aşkını yaşama cesareti gösterdin. Buradan bak olaya. Yani ileride denemedim demezsin. İçinde kalmadı.
Derya, ben ilk defa aşık oluyorum, tamam mı? İlk defa böyle şeyler hissediyorum ve benim canım yanıyor. Öyle insan tanıdım, tecrübe edindim falan diyemiyorum. Ama bütün bu yaptıkları Yiğit'e çok fena pahalıya patlayacak.
Elektrik kesikse kofrayı patlatamazsın Sibel. Adamın canını yakacağım diye ömrünü yeme boşuna.
İnanmıyorsun bana değil mi? Göreceksin ama. Yiğit'i ben doğduğuna pişman edeceğim. Cehennemi olacağım o çocuğun.
Hakkı abimi mahvetti. Ama yol yakınken sen abini kurtarabilirsin Emir. İşte bunun için bir fırsattır sana teklifim.
Senin şansın buymuş işte. Benden başka herkesin kardeşi olabilirdin. Tuttun benim kardeşim olarak doğdun. Piyango sana vurmuş.
Seni yutmalarına izin veremem abi.
Ne oldu Emir? Bir şey mi oldu çocuğa falan?
Ya yok yok, herkes iyi. Bizim sahilde buluşalım mı?
Bir sorun mu var?
Buluşalım birader, konuşuruz.
İyi peki, hadi geliyorum.
Aa. Hayırdır Nihat Bey? Nedir yani bu kız lisesi kapılarında bekleyen delikanlı halleri?
Sen de despot okul müdüresi gibi uyanmışsın bakıyorum.
Evet, hakikaten öyle. Saçım da öyle oldu biraz. Yalnız sürekli böyle gelmeniz çok uygun düşmüyor.
Evet, bence de. Zaten ben çok kalmayacağım. Seni alıp hemen gideceğim. Buyur. Aa, bak, afyonun patlamamış, terslenip duruyorsun. Kamu sağlığı açısından bir an önce sabah çayını içmen lazım. Hadi buyur.
Tamam tamam.
Hı?
Afiş oluyoruz zaten.
Oğlum şu savaş sorunu başka zamanı saklasak bak kırk tane işim var.
Git git bu ülkeden.
Anlamadım.
Git bu ülkeden. Git başka bir yere yerleş. Git kendine yeni bir hayat kur. Bak oğlum. Dünyanın parasını kazandın. Babamın intikamını da aldın. Eyvallah. Daha ne? Ya bir ömre yetecek kadar aksiyon da yaşadın. Daha ne yaşayacaksın?
Tamam belli, sen sabah sabah kötü bir rüya gördün galiba. Ne oluyor?
Bak seni yalnız bırakmayız. Tamam mı? Sürekli ziyaretine gelirim ben seni. Elif'i de getiririm ben sana. Ayrıca sen zehir gibi adamsın lan. Yani yakışıklısın, çekicisin, girişkensin, dil de öğrenirsin.
Ha. Eyvallah. Ne oluyor? Yatılı okula mı yollayacaksınız İsviçre'ye? Ya bak birader, bu saatten sonra benden hanımefendi olmaz, tamam mı?
Ciddiyim.
Ayrıca seni korumak istememin hiçbir komik tarafı yok.
<laughs> Allah Allah.
Kardeşimsin lan sen benim. Senden başka kimin var?
Bak. Belli
Sen bak birader. Git kendine yeni bir hayat kur. Çok ciddiyim.
Bak birader belli ki senin kafanda kurcalayan bir şey var. Kulağına bir şey gelmiş. Ha ne, yani ne oluyor? Peşimde birileri mi var?
Ne birileri lan? B- bütün şehir senin peşinde. Oğlum.
Ha. Ya söyle söyle ne?
Çık şu adamların yanından ya. Bak eğer diyorsan ki ben bu adamların parasını almayacağım. Evi satarız. Ciddiyim, evi satarız. Sermaye yaparsın. Yani icap ederse tabii ki. Başka bir ülkeye gidersin. Yeni bir hayat kurarsın. Yeni bir iş kurarsın. Yeniden başlarsın oğlum.
Ta şehrin öbür ucunda toplantılarım var, işlerim var. Ama belli ki senin kafanı bir şeyler karıştırıyor. Çünkü açsın. Ve senin açlığın bayağı pistir, ben bilirim biliyorsun. O yüzden gel abin güzel bir kahvaltı ısmarlasın sana. O zaman o bütün mevzuları konuşuruz. Aynı zamanda bir yatılı okul falan bakarız. Hadi.
Ekmekle yumurtayı ben mi patlatayım? Yoksa siz mi dalarsınız?
Rica ederim. Hanımlar önden. Sana sabah çayını içince keyfin yerine gelir demiştim değil mi?
Gerginliğimin onunla bir ilgisi yok.
Ya. Yüzündeki ifadeye bakılırsa durum vahim.
Ya ben sizinle neden görüştüğümü bilmiyorum.
Eğer adını koymak cesaretini gösterirseniz bundan memnun bile olurum.
Ya adını koyup koymama meselesi değil Nihat Bey. Sizinle görüşmem uygun değil. O yüzden bir daha görüşmeyeceğim.
Neden?
Adalete yardım edeceksin. Nihat Demir'in evine ve iş yerine dinleme cihazı yerleştireceksin.
Selimler görmüş.
Onlara ne ya? Onlar senin hayatına nasıl karışabilirler?
Yani Yiğit'le de aranız bozuk. Yani sonuçta ben Yiğit'le çalışıyorum.
Ben sana şirket sırlarını sızdırma dedim. Senin işinle bizim görüşmemizin ne alakası var? Bak, iş hayatı bu. Böyle şeyler olur. Bugün aramız kötü ama sonra yarın düzelir. Hem bundan bize ne? Bizim ilişkimize ne?
Biz bir aile gibiyiz Yiğit'le. Ona ihanet olur sizinle görüşmem. Kusura bakmayın. Ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.